Hoş geldiniz. Bugün elimizde oldukça ilginç bir kaynak var. Vinland, Keşfedilen Sessizliğin Destanı. Bu metin üzerinden Leif Erikson'ın o e, meşhur Vinland yolculuğuna ve oradaki deneyimlerine odaklanacağız. Gelin bu anlatıyı birlikte biraz deşelim. Bakalım Leif'in liderliği, keşfin kendisi ve o meşhur sessizlik bize neler anlatıyor.
Evet, bu gerçekten katmanlı bir anlatı. Üzerine konuşmak keyifli olacak.
Her şey Grönland'da başlıyor, değil mi? Böyle alışılmadık bir sabah sessizliği tasvir ediliyor metinde. Rüzgar bile durmuş, sanki bir şey bekleniyor gibi.
Aynen öyle ve tam o anda LeifEriksson sahneye çıkıyor. Babası Kızıl Erik'in o gürültücü dışa dönük karakterinin tam tersi. Az konuşan, bakışlarıyla şey, uzakları gören biri.
Evet, haritalarda olmayan yerleri görüyor sanki. Kürekleri ilk o asılıyor ve yanında yirmi beş adam, birkaç kadın, hatta köpeklerle bilinmeyeze doğru gidiyor. Bu liderlik figürü nasıl yorumlanmalı sizce?
Bence Leif'in karakteri burada anahtar. Metin onu sanki bir şeye inanan değil de onu bilen biri gibi çiziyor. Yani bir tür içsel kesinlik var adamda. Sanki gidilecek yeri zihninde görmüş gibi. Bu bilme hali yolculuktaki tavrını da belirliyor. Fırtına koptuğunda bile hani pusulası şaşmıyor. Gözleri hep o hedefte.
Bu ilginç. Yani basit bir keşif gezisinden çok kişisel bir göreve dönüşüyor yolculuk.
Kesinlikle. Ve bu sarsılmaz kararlılık ekibini de peşinden sürüklüyor tabii. Bilinmeze doğru.
Ve sonunda karayı görüyorlar. Ağaçlar, işte tatlı su kaynakları ve tabii o meşhur yabani üzümler. Leif buraya şarap ülkesi, yani Vinland adını veriyor. Ama metin sanki onun gördüğünün üzümden veya ağaçtan daha fazlası olduğunu ima ediyor. Nasıl desem, zihinsel bir sınırın aşılması gibi mi?
Tam olarak öyle. O karaya ilk ayak basma anı, toprağı avuçlaması ve o sessizlik çok etkileyici betimlenmiş. Mürettebatın gözlerindeki o soru, nereye geldik biz? Tanrı'nın unuttuğu bir yer mi? Yoksa ilk yarattığı yer mi? Hatta Leif'in içinden geçirdiği düşünülen o ifade var ya, burası insanın ilk hayalini gömdüğü yer olabilir. İşte bu keşfin sadece dışsal bir macera olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda insanın kendi içiyle belki de kaybettiği bir şeylerle yüzleştiği derin bir yolculuk olduğunu düşündürüyor bana.
Sonra yerli halkla yani Skraelinglerle karşılaşma anı var. Metinde başta bir düşmanlık yok gibi ama bir dil engeli, bir güvensizlik, sanki iki tarafta birbirinin gözünde kendi korkularını görüyor gibi bir hava var.
Evet, o ayna etkisi çok belirgin. Sessiz bir ticaret başlıyor aralarında ama metnin dediği gibi buz üzerinde yürümek gibi. İnanılmaz kırılgan bir ilişki.
Bu tür ilk temaslarda sıkça görülen bir gerilim aslında, değil mi? Bilinmeyenin yarattığı o ikilem, hem merak hem korku.
Aynen öyle.
Ve sonra o kırılgan denge bozuluyor. Bir adam ölüyor, nedeni belirsiz, korku hemen yayılıyor, İnsanın o temel tepkisi ortaya çıkıyor. Tanımadığını ya kutsallaştır ya da yok et. Leif'in tam o noktada doğanın o büyük, yargısız sessizliğiyle insanlar arasındaki o potansiyel çatışmayı fark ettiği hissettiriliyor. Derin bir farkındalık anı gibi.
Ve ardından Leif'in kesin kararı geliyor. Dönüyoruz. İşin ilginç yanı mürettebatın büyük bir itirazı olmuyor.
Evet, sanki onlar da bir şeyi anlamış gibiler. Vinland'da kalmanın, o sonsuzluğa dokunma arzusunun kendi ölümlü yanlarını, insanlıklarını kaybetme riski taşıdığını sezmişler belki de.
Grönland'a döndüklerinde Leif'in durumu da ilginç. Sorular soruluyor ama gördüklerini tam anlatmıyor ya da anlatamıyor.
Evet, evet oradaydım diyor ama size anlatamayacağım bir dünya. Bu çok manidar. Bazı deneyimler kelimelere sığmaz. Bazı keşiflerin yükü ancak sessizlikle taşınır demek ki.
Yani her keşif bir yanıyla kişisel kalmaya mahkum belki de.
Çok doğru bir nokta.
Vinland'ın hikayesi de yüzyıllarca böyle kalıyor. Bir söylenti, bir efsane gibi. Ta ki ne zamana kadar? bin dokuz yüz altmışlarda Kanada'da L'Anse aux Meadows'da bulunan o Viking izlerine kadar.
Evet, o arkeolojik kanıtlar bu anlatılara fiziksel bir temel sağladı. Orada bir Viking yerleşimi olduğunu, işte demir işlendiğini, teknelerin onarıldığını falan anlıyoruz. Ama
Ama Leif'in ve diğerlerinin orada ne hissettiği, neyle yüzleştiği konusunda arkeoloji de sessiz kalıyor, değil mi?
kesinlikle arkeoloji bize ne olduğu söyler ama nasıl hissedildi kısmında yetersiz kalıyor. Bu da tarihsel bilginin sınırlarını ve kişisel deneyimin aktarım zorluğunu gösteriyor bize.
Peki bu metinden yola çıkarak dinleyicilerimiz için son bir düşünce bırakalım mı? Acaba günümüzde bizler de hani kelimelere dökemediğimiz, sessizlikle taşıdığımız ne gibi içsel keşifler, yüzleşmeler yaşıyoruz?
Güzel bir soru ve metnin sonundaki o ifade de çok düşündürücü. Hayal kuranlar tarih yazmaz, tarih hayalini gömmeyi bilenlerin elinde şekillenir.
Bu söz, tarihin yazımı, bellek, unutuş, bu kavramlar hakkında size neler düşündürüyor? Üzerine biraz kafa yormaya değer.
Kesinlikle tarihin sadece olaylar dizisi değil, aynı zamanda neyin hatırlandığı ve neyin sessizliğe gömüldüğüyle de ilgili olduğunu hatırlatıyor.
Hoş geldiniz.